Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Konsolundan Serdar. Bugün sizinle Parkour Map Left four Dead ikiye C S G O devam ediyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Konsolundan Serdar. Bugün sizinle e, Mob Wars yapacağız. E, biraz daha farklı olacak bu. E, Super Hero kalmadığı için elimde ben de e, nasıl desem, şöyle bir kapatayım şunları. Golem'le Mutant Creeper'ı kapıştıracağım. E, Golem dediğimiz canavar Iron bloklarla yapılıyor. Üzerine bir tane daha koyduğumuzda bizi koruyan e, bir mob haline geliyor. E, Mutant Creeper'da Mutant Creatures moduyla gelen bir super hmm, nasıl desem Creeper. E, onu da şöyle bir görelim. Göremiyoruz. Peaceful almamışım. Ay, kolay almamışım. Oyun kasma. Tamam. Şöyle bir göstereyim. Evet, hemen vurmaya başladı gördüğünüz gibi. Çok kötü görüyor. Patladı. Bakalım kim yenecek. Ee, büyük ihtimalle Iron Golem yenecektir ama Mutant Creeper'ın da son bir hamlesi olduğunu hatırlıyorum. Evet, beni de çekiyor içine. Patlayacak. Evet. İşte bu. Ee, sonuç olarak e, Mutant, yani Survival oynarken bir Mutant Creep, Mutant Creeper görürseniz e, kaçın. Öldürürseniz sizi içine çekiyor ve patlıyor. Kesin öldürme ihtimali var. E, ben de bir deneme yaparım şimdi zaten. Hatta biraz sonra yapacağım. Şimdi e, bir tane Iron Golem, iki tane Mutant Creeper. Ne yapacaklar bakalım. Oo, küçük minyon sağlıyor. Evet. Küçük minyon saldı. Küçük minyonlar patlatıyor her yeri. Bir tanesiyle kapışıyor ancak. Evet, bakıyorum şu anda. Beni de çekiyor. Kendi kendi şeyini çekiyor. Evet. Oo. Öldü. Demek ki öldüremiyormuş. Şuna, şunu da öldürmesi için bir tane daha yaratayım. Evet, senin bu. Bir vuruş daha aldı. Çünkü patlama etkisiyle onun canı bayağı azaltmıştı ve yaşıyor, evet. E, ikiye ikide her türlü şey alır ve içinden böyle bir şey düşüyor. Bunu şöyle dışarıda bir yerde göstereyim. Bunun adı Creeper Shard. Bunu e, Survival'da oynarsanız bunun bir şey var. E, kırılmaz, kırılmalık şeyi var. Şöyle bir şey. Yani çok zararlı bence. Bize zarar vermiyor ama ortalığı dağıtıp yıkıp yani her şeyi yapabiliyor ortalığa. Şunları şöyle bir dizelim.
Burada da bu kalsın ya. Onunla hiç uğraşamayacağım şimdi. E, deli deli dolaşan bir e, şeyimiz var. Iron Golem'imiz. Tamam. Iron Golem, seni öldürmem gerekiyor dostum. Teşekkürler. Bunu bunu kapat. Ee, şimdi bunu da kapat. Şimdi bundan iki tane olmam lazım. Joker aldım yanlışlıkla. Pardon. Çünkü diğer şeyle kapışıyor. Yani karışıyor. Kapışıyor ne ya? Buradan da kendime şöyle bir set alayım. Tamam. Şöyle bir dakika bekleteceğim sizi. Tamam. Şunu giy, şunu giy, şunu giy, şunu giy. Bir Iron Golem ve iki tane Creeper'a kapışıyorum. Evet, kritik vuruyorlar. Ee, benim bir arkadaşım var. Iron Golem adı. Ve onunla o onunla kapışırken bir şey de, bundaki amacım sizin evinizde iki tane mutant Creeper saldırdığında onları öldürebilecek misiniz? Bakıyoruz ve evet. Iron, e, Iron diyorum. Diamond zırhınız varsa ve bir Iron Golem'iniz varsa e, rahatça öldürebilirsiniz İki tane mutant Creeper'ı ve e, yanında yemek bulundurun. Yoksa ölme ihtimali çok yüksek. Yani ardından bir sürü canavar da çıkabilir. Ama bunların nasıl e, büyük Creeper olduğunu tam olarak bilmiyorum. Onu da e, başka e, mod şeylerinden bakabilirsiniz. Sen niye buktasın? Bukta kalmış. Neyse ya. Fazla bir şey yok bana. Zararı. E, bir tane daha bal kabağı almam gerekiyor sanırsam. Evet. Bunlar çok kısa sürüyor bu videolar ama e, görüyoruz, deniyoruz. Evet. bir, iki, üç, beş tane e, Iron Golem'in arasında bir tane Mutant Creeper koyarsam ne olur şimdi göreceğim. Mutant Creeper'ı resmen eziyorlar. beş birden vuruyor. Ama bunun sonunda çok kötü bir şey olacak. Evet, beni çekiyor. Çekme. Çekiyor. Evet, patladı. Kimse ölmüyor. Şimdi bunların canı böyle. İki tane daha koyuyorum. Bence ölecekler. Hepsi. Evet, Creeper şeyleri salıyorum. Küçük minyonları. Evet. Evet, çekiyor. İkisi de ölecek.
Oh. Evet evet yaşıyorlar evet. Buna bak şimdi. beş tane Creeper'la nasıl desem yani dört tane mutant Creeper'la beş tane Iron Golem kapıştırıyorum. Şu anlık o, o mantığa çıkıyor her şey. Evet. Şu özelliği olmasa aslında çok rahat hepsini öldürebilir. Evet. Aa, beş tane mutant Creeper'ı koyuyorum buraya şimdi. beş tane mutant Creeper ve dört tane, beş tane daha Iron Golem. beşe beş bir kapışma. Evet çekiyor. Çekme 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 çekme. Kim öldü? Kimse ölmedi. Üst üste iki tane koyuyorum. Seçim şeyleri bu. Nefret ediyorum. Vurun beyler. Abi seçmeyeceğim. Ben, ben oyunumu kullanmayacağım nasıl olsa. Ben, ben niye rahatsız ediyorsunuz? Ben kullanmayacağım nasıl olsa oyunumu. Neyse. Ee, yedi tane mutant Creeper'la beş tane Iron Golem kapışıyor. Evet, ikisi gitti. Son iki tane kaldı. Aa! Ve yaşıyorlar evet. Zafer. Yaşıyorsunuz. Çok güzel. Yani e, mutant Creeper'ları öldürmenin bir yolu da Iron Golem'lerdir diyebilirim. E, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay demeden önce e, yeni bir seri e, başladım. Yeni bir seriye. E, Stickman animasyonları. E, onları kendim yapıyorum. Yani animasyonların hepsini kendim yapıyorum. Seslerini kendim yapmıyorum tabii. Buluyorum. Yani neredeyse bütün videonun hepsi benim. Sesler hariç yani. Neredeyse o yüzden diyorum. Yani ee, bayağı uğraşıyorum. Şimdi de bu videodan önce de yapmıştım iki tane. Yani bir tanesini koydum. İki tane de hazırda duruyor. Onları koymayacağım. İlkine göre ki e, like'a ya da izlenmeye göre onları da aktifleştireceğim. YouTube'a yükler miyim bilmiyorum. Yani şey yapacağım. E, bundan sonra ne diyebilirim başka? E, o seride gerçekten e, güzel komik oluyor yani. İlki için e, en komik hale getirmeye çalışmıştım ama intro çok intro yani çok acemice olmuştu. Introyu bir dakika değiştirmeye çalışacağım. Yani Stickman için farklı bir intro yaptım. Onu da e, bundan önceki videoda izleyebilirsiniz. E, söyleyeceklerim bu kadar. Bir de bundan sonra galiba Mutant e, Zombie ile Iron Golem'i kapıştıracağım. Evet. E, bir dakika görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.